Ev sahibi takımın teknik direktörü bu stadyumda yenilgi yüzü görmüyor. Bakalım bugünkü güçlü rakiplerine karşı ne yapacaklar? Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Konuk takım Atletico Madrid ve karşınızda Galatasaray.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki lig aşamasından harika bir maçla ekranlarınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Güzel bir mücadelenin bizi beklediğini düşünüyorum. Stadyumda bu turnuvaya layık bir atmosfer var. Artık sözü futbolculara bırakalım.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Patrick Schick ve Julian Alvarez var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Jose Maria Jimenez, Marcos Llorente havadan iyi bir top gönderdi. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Böylece kaledeki tehlike geçmiş oldu.
Nefis sarıldı. Sané aradan müthiş gönderdi. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sané karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun sonunda topu alan oyuncu orta mesafeden kaleyi düşünüyor ve güzel bir plaseyle golünü atıyor. Doğru düşünmüş.
Galatasaray'ın golü
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor.
Yunus.
Rakibin topu almaması için saklıyor. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Şimdi beraberlik fırsatı. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Maçın birinci devresinde büyük bir varlık gösteremedi. Tabii ki toparlanıp performansını yükseltmek onun elinde.
Maçın ilk yarısında beklentileri pek aşamadığını söyleyebilirim. İkinci yarıda özellikle hücumda takım arkadaşlarının desteği şart.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas. Neredeyse kalenin dibinden plase vurdu ama inanılmaz kaçırdı. Bu Pablo Barrios. Giuliano. Kritik bir pas gönderiyor. Tehlikeyi önceden seziyor ve bu topu kurtarıyor. Osimhen. Hücumda çok sayıda pasla savunmanın düzenini bozmaya çalışıyorlar. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Ve tehlikeli topu engelledi. Ve hakemin kararı penaltı.
Takımını iyice rahatlatabilecek mi? Ve gol! Penaltıyı harika kullandı. Golünü attı.
Ve penaltıya bir kez daha bakıyoruz. Doğru köşeyi seçerek kaleciyi tamamen çaresiz bırakıyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde. Oyuncuları bugün tam istediği gibi oynayan teknik direktör bu golle epey keyiflendi.
Galatasaray
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Giuliano. Şimdi bir kontratak fırsatı. Ve gol! Fark bire indi. Rakip takım şimdi nefeslerini ensesinde hissediyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor. Yedikleri gol sonrasında aradaki fark bir gole düştü ve teknik direktör de oyuncularına tepki gösteriyor.
Atletico Madrid'in
Santral oyun tekrar başlıyor. Atletico Madrid farkı bire indirmeyi başardı. Bakalım devamı gelecek mi?
Tanısa offside'dan çıkacaktı.
Schick. Giren oyuncu dokuz numara Alexander Sörloth.
Atletico Madrid son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Ve top ağlarda! Son anlarda beraberliği yakalıyorlar.
Atletico Madrid'in
Maça tutunmak için büyük çaba sarf ettiler. Ve şimdi ve bu düdükle mücadele sona eriyor.